Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy. Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy.
Yokuşun dibinden bir tavşan kalktı. Sırtı alaçakır, karnı süt beyaz. Ürkek, iki canlı. Belli ki bir dağ tavşanı tövbeye getirir insanı. Kalktı 33'ten biri, baktı uzaklara. Kalktı kolları vurlu bir yiğit. Saç sakal bir karış, yakasında bit. Baktı uzaklara, baktı gerideki ürkek tavşana. Düştü nazlı filintası aklına, düştü perçemi mavi boncuklu tayı. Nasıl da şaha kalkmışlardı bozok önlerinde. Kirvem, hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanıla belki. Gülmemeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki kirvem. Hallarımı aynı böyle yaz. Rivayet sanıla belki. Gülmemeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki.
Karanfil ekmişim oy oy, gül ekmemişim oy oy, gül ekmemişim oy oy. Unutup dibine oy oy, su dökmemişim oy oy, su dökmemişim oy oy. Sanki ayrılığı oy oy, ben çekmemişim oy oy, hiç çekmemişim oy oy. Çekerim ayrılık oy oy, seni bir zaman oy oy, seni bir zaman oy. Çekerim ayrılık oy oy, seni bir zaman oy oy, seni bir zaman oy.